İstiyorum ki şöyle bir başlayalım.
Hadi bakalım.
Başlayalım.
O halde efendim şimdi Müjgan Hanım ve Nesrin Hanım için birinci etapımızın ilk dört harfli lingo kelimesini ekrana getiriyorum. Sizlere bol şanslar.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Buyursunlar. K ile başlar.
Kapı K A P I.
Hemen deneyelim.
Kutu K U T U.
Çok güzel oldu.
Kuru K U R U.
Kuru olabilir mi? Gelsin.
Kura
Kuzu.
Bir kura gelsin.
K U R A.
Son hakkımızı iyi düşünelim.
Kuzu K U Z U.
Kuzu gelsin efendim. Ne yazık ki demiş. Neymiş? Kuyuymuş. Ama bu yarışmada en zorlu noktaların birinin içine düştünüz ne yazık ki.
Tüh.
Çünkü çok fazla seçenek oluyor.
Evet.
Hiç sorun değil. Zaten bu masada ufak bir nazar boncuğu eksiği vardı.
Evet, hemen alalım.
Şöyle iliştiriyorum. Hemen gönderdim Nesrin Hanım. Efendim hemen telafi edeceğiz.
Teşekkür ederim.
Bu anı hiç yaşanmamış sayıyoruz ve Müjgan Hanım ve Nesrin Hanım için birinci etabın ikinci dört harfli lingo kelimesini ekrana getiriyorum. Buyursunlar. B ile başlar.
Balo B A L O.
Hadi deneyelim.
Baro B A R O.
Hadi bir de baro gelsin.
Bora B O R A.
Emin miyiz Müjgan Hanım? Olabilir mi efendim?
Ay, ben şimdi...
Birkaç saniyelik sessizlikte biz siz görmediniz ama hepimiz birbirimize bir bakıştık.
Ben kafa durdu bende.
Şu an bir heyecan geldi
Var var.
Evet.
Evet evet.
üstümüze galiba.
<laughs>
Rahatladık.
Evet evet iyi.
Evet.
Bin lirayı koyduk kasaya, bunun devamı gelir.
İnşallah.
İnşallah.
İnşallah efendim gelir.
Hadi bakalım. Geç oldu güç olmasın.
Gördüğünüz gibi güzel seçenekler neticesinde bu soruyu halletmiş olduk. O halde şimdi Müjgan Hanım ve Nesrin Hanım için bu etaptaki son dört harfli lingo kelime ekrana gelsin.
Var.
Buyursunlar. P ile başlar.
Pile P I L E.
Deneyelim. Şöyle bir imzasını attı Müjgan Hanım oraya.
Heh.
Güzel de oldu. Şanslı da bir an oldu bizim için. Kasayı da iki bin liraya çıkarttık. Çok iyi. Şimdi sırada sizin için birinci etabın sekiz harfli puzzle kelimesi var ama ben şu geleneksel hatırlatmamı yine yapayım. Bildiğiniz gibi Evet, her harf açıldığında bu puzzle kelimeler birazcık değer kaybediyor ama o sondaki meklerde maklarda bazen sorun yaşayabiliyoruz. Çok emin değilsek bazen birkaç harf açılmasını beklemek işimize yarayabilir.
Mekmak.
Hatırlatmasından sonra Müjgan Hanım ve Nesrin Hanım için birinci etabın sekiz harfli puzzle kelimesini getiriyorum ekrana. İpucu cümlemiz de şöyleymiş, buyursunlar. Herkesin derdine derman olduktan sonra sessiz bir şekilde evine dönen araç demişiz. A ile başlar.
Ambulans.
Ambulans mıdır? Neden olmaz? Gerçekten biraz romantik anlatmış <laughs> editörlerimiz ama güzel de tanımlamışlar.
Evet.
Sessiz bir şekilde evine döner. Bu vesileyle de özellikle büyük şehirlerde biraz daha bu konuya dikkat edelim. Hepimiz ne olduğunu anladık sevgili araba kullananlar. E güzel, üç bin sekiz yüz lira.
Fena değil.
Nazar boncuğumuz da var.
Nazar boncuğumuz da var. Vallahi durumumuz gayet iyi efendim.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Efendim gördüğünüz gibi gayet keyifli bir çift. Henüz üç aylık.
Evet.
Keyifli bir çiftimiz Senay ve Tolga. Şimdi onlar için birinci etabın ilk dört harfli lingo kelimesini ekrana getiriyorum. Arkadaşlar bol şanslar.
Evet.
Hadi buyursunlar. G ile başlar.
Geri. G E R I.
Deneyelim. Şimdi demedim mi?
Tolga.
Tam şimdi demedim mi?
Şanslı oldu biraz.
Bir anda başlar.
Evet.
Devamı
Şans
Biraz şanslı
gelsin.
diyelim.
ya yani.
Evet, bugünlük de bu kadar efendim Lingo Türkiye'den. Ama <laughs> bak şimdi bilemezsen sakın benim nazarım geldi gibi olmasın.
Evet, biraz bilmiyorum bilmiyorum.
Güzel başladık. Evet, şanslı bir andı.
Evet.
Ama dedikten sonra da olması benim hoşuma gitti. <laughs> Efendim bakalım devamında neler yaşanacak. O halde hemen görelim Senay ve Tolga için birinci etabın ikinci dört harfli lingo kelimesi ekrana gelsin. Buyursunlar. D ile başlar.
D E R I. Deri.
Deri gelsin.
Ku. D, Doku. D O K U.
Güzel, deneyelim. Ne kullanmadık sesli harf?
Evet. Dert. D E R T.
Deneyelim. Hmm. En azından bir data der miyiz diye düşünüyordum ki dataymış.
Ay evet.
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 Efendim ben buradan kendime müsaadenizle bir bin lira yazıyorum.
Mühendisler. Yes.
Hiç, ben bak onlar bildiği zaman sevgili seyircimiz ben alkışlıyorum. Hiç bana bir alkış gelmedi.
Kendi alkışını kendi alan sunucu olarak <laughs> data da sizin hayatınızda oldukça geçen bir kelime diye
Evet.
Evet.
düşünüyorum.
Evet.
Biz şurada bir şey eksikti.
Kaçırdık.
Onu alabiliriz.
Çok haklısın Senay. Efendim hemen o eksik olan nazar boncuğunu şöyle masalarına iliştiriyorum. Şöyle sesli harflerden gidelim.
Evet.
Özellikle dört harfli kelimelerde o çok işimize yarıyor. Hadi hemen telafi ederiz. Senay ve Tolga için birinci etabın son dört harfli lingo kelimesi ekrana gelsin. Buyursunlar. E ile başlar.
Emir. Emir. E M I R.
Deneyelim. Hmm.
E, Eğik. Eğik. E yumuşak G I K.
Gelsin bakalım, yardım eder mi?
O güzel.
Ekin. E, E, K, I, N.
Ekini de deneyelim. O i nerede?
Ekşi. E, K, Ş, E, I.
Ekşi olabilir mi?
Hadi. Eksi.
Onu diyeceğiz, evet.
Eksi. E K S I.
Umarım eksidir. Eksi midir?
Oh.
Güzel.
Çok korktum.
Evet.
<laughs>
Sen sayısalda mühendislik oku, gel burada işte çalış.
Evet. Bayağı kötüymüşüm.
Datadan sonra eksi de olmasaydı büyük bir problem yaşardık efendim ama neyse ki eksiği bulduk.
Evet.
O bize kasaya bir artı ekledi. iki bin liraya ulaştık. Güzel. Müjgan Hanım sizde vardı sanki eksi. O gözlerle bir baktınız.
Evet.
Gayet güzel efendim. O halde şimdi Senay ve Tolga'nın şu kasasını biraz daha yükseltelim. Birinci etabın sekiz harfli puzzle kelimesi ekrana gelsin. İpucu cümlemiz de tam şöyleymiş. Buyursunlar. Do notasına basınca gitarın mi diye ses çıkarması demişiz. A ile başlar.
Akortsuz.
Akortsuz mudur? Neden olmaz? Gördüğünüz gibi editörlerimiz de biraz dolanarak gelmişler. Akortsuz kelimesine yine de ulaştık. Çok güzel oldu. üç bin iki yüzde tamamladık. Analitik düşünelim, bence fena değil.
Evet, daha kötü de olabilirdi.
<laughs> Evet evet orada bir iki tane direkten döndük ama durumumuz bence gayet iyi.
Evet.
Rümeysa ve Büşra için efendim hemen birinci etabın ilk dört harfli lingo kelimesini ekrana getirelim. Buyursunlar. Y ile başlar.
Yalı Y A L I.
Yalı gelsin.
Yara.
Yara Y A R A.
Hemen deneyelim.
Yaka. Yaka Y A K A.
Olabilir mi?
Yama. Yama. Y A M A.
Yama olabilir mi? Hay Allah, son hakkımız.
Yasa.
Yasa. Y A S A.
Lütfen olsun artık. Yasa olabilir mi?
Hadi.
Ne yazık ki değil mi?
Yok artık.
Neymiş?
Yaşa.
Yasaymış.
Her şeyi söyledik. <laughs>
<laughs> Gerçekten öyle. Her şeyde denedik.
Evet.
Aynen.
Ben bunu çok da önemli bir kayıp olarak görmüyorum. Çok da efendim güzel kelimeler türettik ama o dört harfli kelimelerde diyorum ya, çok sık başımıza gelen bir durumdu. Zaten bu iki şahane kuzenin de hemen masalarında eksik olan nazar boncuklarını şöyle iliştiriyorum.
Alalım.
Teşekkürler.
Hemen telafi edeceğiz. Rümeysa ve Büşra için birinci etabın ikinci dört harfli lingo kelimesi ekrana gelsin. Buyursunlar. A ile başlar.
Aile. A I L E.
Hemen gelsin.
Ağaç. A yumuşak G A Ç.
Ağaç. Güzel oldu. Şimdi tam ne bu sorudan sonra böyle Maçka'nın, çünkü ben de birkaç defa gitme şansı buldum. Yani o güzelliğinden bahsedecektim biraz. Ağaç kelimesi de buraya tam denk geldi.
Evet.
Ben çok seviyorum oraları.
Ben de çok seviyorum.
Değil mi ya Rümeysa?
Yani evlendikten sonra Sinop Türkeli'ne geçtim ama
Güzel vallahi. Yine çok güzel.
Do Trabzon ya.
Maçka değil mi?
Yani ben kendimi buluyorum orada.
Ben Karadeniz'de Ordu'ya da çok düşkünümdür. Ordu'yu da çok severim.
<laughs> Ordu da çok güzel aynen.
Buradan efendim bizi bütün Karadeniz'den seyreden, Zonguldak'tan Artvin'e herkese de selam olsun. Çok sevdiğim yerler de var. Annem de Samsun Çarşambalı zaten. Onun da etkisi var birazcık.
Güzel.
Gördüğün gibi hep çok güzel, huzurlu, sakinliğiyle tanınan <laughs> yerlerimizdir.
Çok sakiniz.
Çok, çok güzel. Ama güzel gittik. İlk soruyu da yakaladık. Rümeysa'yı çok sinirlendirmeden hemen birkaç kelime efendim bulması gerekiyordu.
Evet.
Hallettik çok şükür. Hadi devam edelim. Rümeysa ve Büşra için şimdi bu etaptaki son dört harfli lingo kelime gelsin. Buyursunlar. Ne ile başlar?
Nane. N A N E.
Deneyelim.
Neşe. N E Ş E.
Gelsin bakalım bir neşe.
Gelmedi.
Süreyi tazeledik.
Nara olur mu? Nara. N A R A.
Nara yardım eder mi?
R belki vardır. Hah.
Hmm.
Yani
A'nın yerini bulduk.
Ee, Nida. N I D A.
Güzel bir deneme. Nida olabilir mi? Güzel oldu.
Güzel oldu.
aynen.
Ben de acaba nota olabilir mi diye düşünüyordum.
<laughs>
Oralarda geziyordum ama siz doğrusunu cevapladınız.
Notaya hiç gitmedim.
Çok güzel oldu Nida'yla. Efendim kasaya bir bin lira daha eklemiş olduk. Şimdi Rümeysa ve Büşra için birinci etapın sekiz harfli puzzle kelimesi geliyor ekrana. İpucu cümlemiz de şöyleymiş. Buyursunlar. Kişinin yalın hali demişiz. B ile başlar.
Yalın hali.
Bekarlık.
Bekarlık olabilir mi? Neden olmasın? Şimdi tabii diğer masalarımız görmedi. Sizin o butona basma mücadeleniz.
Şey yapamadım, bekarlık dedim.
Hangimiz olsa?
Ben hanım, ben bekarlık bekarlık diyorum ama öyle.
Benim bilmem gerekiyordu aslında.
<laughs>
Ama son anda Rümeysa'nın eliyle butonu aradığı o. Güzel. Neticede bir şekilde butona ulaştık. Kasaya da bin iki yüz lira eklemiş olduk efendim ve üç bin iki yüz lirayla tamamladık. Gayet güzel. Çünkü Senay ve Tolga da üç bin iki yüz lirayla tamamlamışlardı. Harikaydı. Müjgan Hanım ve Nesrin Hanım üç bin sekiz yüz lirayla tamamladılar. İddialı başladık efendim. Umarım öyle de gideceğiz. O halde hiç zaman kaybetmeyelim. Lingo Türkiye ikinci etapla devam edecek.